Değerli milletvekilleri, son iki buçuk yıldır ekonomik, siyasal ve toplumsal hayatımız iç içe geçmiş üç krizle sarsılıyor. Ülke yönetimini felç eden devlet krizi, mutfaktaki tencereyi boşaltan ekonomik kriz ve hepimizi canımızla cüzdanımız arasına sıkıştıran Covid on dokuz krizi. Tüm bunların sonucunda da ülkemiz derin bir buhran yaşıyor. Saygıdeğer milletvekilleri, bugün hepimizin vicdanlarının merkezi olan milletimiz hiç olmadığı kadar ızrar halinde. Esnaflarımız perişan. Kapanan dükkanın çatısında bari bize ekmek verin diye feryat ediyor. Tarlasını, traktörünü, ahırdaki ineğini icraya kaptıran çiftçi kara kara düşünüyor. İşsiz görünmesin diye zorunlu izne çıkarılan yüz binlerce çalışanımız günde otuz dokuz liraya talim ediyor. İşini kaybeden yüz binlerce sigortasız emekçimiz ise o otuz, o otuz dokuz lirayı dahi bulamıyor. Ülkemizin geleceği gençlerimiz ümitsiz. Karın tokluğuna, yol parasına çalışırım diyor. Çöp konteynerlerinden karnını doyuran vatandaşlarımızın görüntüleri hepimizin herhalde yüreklerini parçalıyor. Milletimiz yokluktan cinnet geçiriyor, eline yazdığı iş, aş mesajıyla ülkeyi yönetenlere canıyla ihtarname çekiyor. Aynı gün bir havuz müteahhidi kırk yedi milyon dolara Fransız jeti alıyor. Salgında her gün binlerce yurttaşımız hastalanıyor. Yüzlerce yurttaşımız hayatını kaybediyor. Ama ülkeyi yönetenler hasta ve vefat sayılarını milletimizden gizleyerek salgınla mücadele ettiklerini sanıyorlar. Gerçeği öğrenene, öğrenemeyen yurttaşlarımız da salgını hafife alıyor. Salgın büyüyor, bu sefer suçlu vatandaşlarımız oluyor. Milletimizin feryadı bin yüz elli odalı sarayın duvarlarını bir türlü aşamıyor. Milletimizin yazgısına, dertlerine, sorunlarına sahip çıkacak yegane çatıya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve onun her bir saygın üyesine bu durumda önemli görevler düşüyor. O parti bu parti demeden Gazi Meclisimizin üyeleri olarak emanetini aldığımız milletimizin sesine ses, derdine derman olmak, bunun için çalışmak zorundayız. Bugün varlık sebebini unutmuş hükümete, şahsını devlet sanma gafletine düşenlere gerçek yerlerini ve asli vazifelerini hatırlatmak zorundayız. Hükümet edenlerin varlık sebebi ve asli görevi nedir? Milletin canının ve malının güvenliğini, huzur ve refahını sağlamaktır. Bugün ülkemizde herkes canından malından emin mi?
Memlekette huzur ve refah kaldı mı? Ben vicdanlı kalplerin cevabını duyar gibiyim. Peki bu duruma nasıl düştük? Bunu serin kanlılıkla bu çatı altında tartışmak zorundayız. Yaşadığımız devlet krizinin nedeni ne? İki buçuk yıl önce hayata geçen, devlette denge ve denetimi yok eden, yetkileri tek elde toplayan, istişareyi bitiren, tek adamın iki dudağına bakan bu vesayet düzeniyle ülkemiz oradan oraya savruluyor. İlk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle Cumhurbaşkanlığı büyük bir ulusun erdemini, yönünü, uygun niteliklerini belirleyen makamın adıdır. O nedenle de Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturanlar çok partili yaşamın emekli dö- emekleme dönemleri de dahil tarafsız olmaya her zaman özen göstermişlerdir. Anayasamızda anayasanın uygulanması, devlet organlarının düzenli ve uyumlu çalışmasını temin görevi Cumhurbaşkanı'na verilmiştir. Cumhurbaşkanlığı makamı anayasal ve siyasal sistemimizde devletin sigortası olarak kurgulanmıştır. Cumhurbaşkanı işte bu nedenle bu kürsü, bu kürsüde tarafsızlık yemini etmiştir. Ancak Cumhurbaşkanı bu tarafsızlık yeminine rağmen parti genel başkanı koltuğuna oturunca bu makam işlevsiz kalmıştır. Devletin sigortası yanmıştır. Daha etkili, daha hızlı, daha istikrarlı olacağı söylenen tek adam vesayet düzeni devlet yönetimimizde büyük bir kaos ve kargaşaya yol açmıştır. dokuz Temmuz iki bin on sekizde hayata geçen bu sistemde Hakimler ve Savcılar Kurulu üyelerini Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan AK Parti Genel Başkanı atamaktadır. Yargı bağımsızlığı raftadır. Bu H S K'nın atadığı alt mahkemenin hakimleri ise bir milletvekili arkadaşımızın dokunulmazlığını umursamadan kendisini mahkum etmiştir. Bu aslında meclisimizin hukukunu tanımamaktır. Anayasa Mahkemesi bu mahkemeye milletvekilinin hakkını ihlal ettim, bu kararı düzelt demiştir. Ama alt, alt mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına uymamıştır, dinlememiştir. Anayasayı ihlal etmiştir. Peki anayasanın uygulanmasını teminle görevli AK Parti Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan AK Parti Genel Başkanı ne yapmıştır? Hiçbir şey. Bu bir devlet krizidir.
<clears throat> Cumhurbaşkanı'nın atadığı İçişleri Bakanı devletin yerleşik teamüllerini hiçe sayıp Twitter üzerinden istifasını vermiştir. Tek taraflı bir irade olan istifa bile AK Parti Genel Başkanı'nın vesayeti altına alınmıştır ve istifasına izin verilmemiştir. Devleti gayri ciddilik virüsü sarmıştır. Bu defa Atama Hazine ve Maliye Bakanı Instagram'dan istifa etmiştir. Türkiye bir ekonomik buhran yaşarken istifa geçerli mi değil mi? Devletin hazinesinin, maliyesinin başında birileri var mı yok mu anlamak için tam yirmi yedi saat millet beklemiştir. Devletin kurumları arasında uyumu sağlamakla görevli Cumhurbaşkanı artık kendi kabinesinde bile uyum sağlamakta zorlanmaktadır. Bu bir devlet krizi değil midir? Bir başka örnek. Hızlı karar alacağız diyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yetkisine yürütme organı ortak edilmiştir. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin fiilen uygulamaya geçmesiyle tam tamına altmış sekiz tane Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılmıştır. Ama bunun kırk tanesi önceki karar, kararnamelerde değişiklik yapan kararnamelerdir. Yani çıkarılan her on kararnameden altısı daha önce çıkarılmış olan kararnameleri düzeltmiştir. Bu devlet krizi değil midir? Devleti şirket gibi yönetmek için devletteki kariyer kurumları birer birer kapatılmıştır. Oysa devletler kurumlarıyla var olur. Nitelikli kurumlara sahip devletler etkili, verimli ve iyi çalışır. Devlet Planlama Teşkilatı, Devlet Personel Başkanlığı, Kanunlar Kararlar Genel Müdürlüğü, Maliye Teftiş Kurulu, Hesap Uzmanları Kurulu gibi pek çok köklü kurum artık yoktur. Ama Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan AK Parti Genel Başkanı dara düşünce kapattığı bu kurumların yetiştirdiği bakanları iş başına getirmek zorunda kalmıştır. Bu devlet krizi değil midir? Yine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası gibi bağımsız bir kurumda iki yılda iki başkan değişmiştir. Biri, birincisi söz dinlemiyor diye, ikincisi de söz dinliyor diye. Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kasasındaki yüz yirmi sekiz milyar dolar bu arada buharlaşıp gitmiştir. Bu paralar nereye gitmiştir? Bu paralar kimlere gitmiştir? Bu para nasıl geri yerine konacaktır? Meclisimiz kaybolan bu dövizlerin hesabını sorabiliyor mu? Hayır. Bu bir devlet krizi değil mi?
Ana muhalefet partisi liderini sarayın küçük ortağının delaletiyle serbest bırak, bıra-, sarayın küçük ortağının delaletiyle serbest bırakılan bir mafya bozuntusu tehdit ediyor. Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan AK Parti Genel Başkanı'nın etrafında sinek uçsa dava açan savcılar havaya bakıp ıslık çalıyor. Davayı biz açıyoruz, üstünden haftalar geçiyor ama bu, bu, bu zatın hala daha ifadesi alınamıyor. Bu devlet krizi değil mi? Bütçe görüşmelerinde genel kurula bütçeyi anlatmak, milletin vekillerine bilgi vermek ve gerekirse de hesap vermek için gelen sarayın atadığı memur bakanlar milletvekillerine bu kürsüden fırça atmaya cüret edebiliyorlar. Bu yıllarca karşı çıktığınız atanmışın seçilmiş üzerindeki vesayetinin daniskası değil mi? Bunlar devlet krizi değil mi? Buna, bunlara benzer daha onlarca örnek verebilirim. Zaten yaşadıklarımızın sonucunu görmek için de alim olmaya gerek yok. Tek adam vesayet rejiminin düğmesine basılan iki bin on dört yılından bu yana uluslararası karşılaştırmalarda baş aşağı gidiyorduk. Tek adam parti devleti rejimine fiilen başladıktan sonra ise kötü gidiş çok daha belirginleşti. Hukukun üstünlüğü endeksinde iki bin on yedide yüz birinci sıradaydık. iki bin yirmide altı basamak birden düştük, yüz yedinci sıraya indik. Yolsuzluk algı endeksinde iki bin on yedide seksen birinci sıradaydık. Daha yenisi çıkmadı ama iki bin on dokuzda sadece bir yılda on basamak birden düşerek doksan birinci sıraya geldik. İnsani Özgürlük Endeksinde iki bin on yedide seksen dördüncü sıradaydık. iki bin on dokuzda otuz sekiz basamak birden kötüleşerek yüz yirmi ikinci sıraya düştük. Dünya Mutluluk Endeksinde iki bin on yedide altmış dokuzuncu sıradaydık. iki bin yirmide yirmi dört basamak birden düşerek doksan üçüncü sıraya geldik. Şimdi bu küresel karşılaştırmalara itiraz etmek mümkün mü? Bunları görmezden gelmek mümkün mü? Şu açık. Tek adam parti devleti rejimi bizi diğer ülkelerin gerisine düşürüyor. Bugün yabancı sermaye bu ülkeye gelmekten imtina ediyorsa, gelecek olan yatırımcılar yatırım kararlarını iptal ediyorsa, nedeni işte bu verilere ve bu verilerinin müsebbibinde aranmalıdır. Uluslararası yatırımlar gelmiyorsa bunun sebebi hukuk devletini ve demokrasiyi hızla yıpratan, piyasa ekonomisi yerine kumanda ekonomisini uygulayan tek adam parti devleti rejimidir.
Saygıdeğer milletvekilleri, bugün sadece bir devlet krizi yaşamıyoruz. Devlet kriziyle iç içe geçmiş derin bir ekonomik krizi de yaşıyoruz. Ekonomiyi dış kaynak ve borçla şişirme stratejisi iki bin yedide uyarı sinyalleri vermeye başlamıştı. Büyüme modelindeki tıkanma iki bin on üç yılından itibaren çok daha görünür hale geldi. Ve iki bin on sekizden beri ülke ciddi bir ekonomik kriz yaşıyor. Bu yıl buna bir de salgın eklendi. iki bin on sekizde tek adam vesayet rejimi hayata geçtiğinde milli gelirimiz sekiz yüz doksan iki milyar dolardı. Bu yılın üçüncü çeyreği itibariyle milli gelirimiz yedi yüz otuz altı milyar dolara düştü. Yani bir başka ifadeyle bu yeni sistem, bu ucube tek adam parti devleti rejimi milletin cebinden şimdilik yüz elli altı milyar dolar alıp götürdü. Uluslararası kuruluşlar Türkiye'nin gelecek yıl ilk yirmi büyük ekonomi liginden düşeceğini tahmin ediyorlar. İktidarı aldığınızda, aldıklarında kriz vardı ama ilk yirmi ekonomi içindeydik. Şimdi önümüzdeki yıl ilk yirmiden düşeceğiz. <clears throat> Peki yerimize kim gelecek? yirminci sırayı yirmi dört milyon nüfuslu Tayvan'a bırakacağız. Bu vesayetçi parti devleti rejimiyle ülkemizin ekonomik dinamizmi de bitmiştir. Türkiye ekonomisinin bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on yedi arasında yüzde dört virgül dokuz olan büyüme hızı iki bin on sekiz iki bin yirmi döneminde ortalama yüzde bir virgül dörde düşmüştür. Hani yeni yönetim Türkiye'yi uçuracaktı? Maalesef yeni sistemle uçan borçlarımız ve döviz kurları oldu. Türk lirasının, Türk parası pul oldu. Kamunun borç stoku iki bin on sekiz Haziran'ında dokuz yüz altmış yedi milyar liraydı. Yani devletin borcu dokuz yüz altmış yedi milyar liraydı. Tek adam parti devleti rejimi fiilen hayata geçtiğinde. Bugün bir trilyon dokuz yüz otuz beş milyar lira. Ya yirmi sekiz ayda kamu borcu yüzde yüz arttı. Bu görülmüş bir şey değil. Neye rağmen? Hini hacette kullanılacak Merkez Bankası'nın yedek akçelerinin silinip süpürülmesine rağmen yüz yirmi sekiz milyar döviz rezervinin bir yılda kullanılmasına rağmen. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kasası tam takır. iki bin on sekiz Temmuz'unda swaplar hariç net döviz rezervlerimiz otuz bir milyar dolardı. Bugün Merkez Bankası kasası kırk yedi milyar dolar eksi bakiye veriyor.
Atalarımızın dediği gibi arpacıya borç eden ahırını tez satar. Bugün krizde devletin ve milletin malı mülkü el değiştiriyorsa sebebi buralarda aranmalıdır. Bir ekonomi yönetiminin başarısı çalışmak isteyen yurttaşlarına ne kadar iş verebildiğiyle, ne kadar istihdam yaratabildiğiyle ölçülür. Bıraktık yeni iş ve istihdamı, son yirmi sekiz ayda iş güç sahibi bir milyon altı yüz kırk iki bin yurttaşımız işini kaybetmiş. Mevsim etkilerinden arındırılmış rakamlarla gerçek işsiz sayımız on milyon iki yüz kırk dokuz bin kişiye ulaşmış. Milletin aşını, işini arttıramayan bir hükümet sistemine başarılı diyebilir miyiz? Elbette diyemeyiz. Değerli milletvekilleri, ortada bir hakikat var. Ne bu sistem Türkiye'yi taşıyabiliyor, ne de Türkiye bu sistemi. Bu sistem revize, restore veya rehabilite edilemez. Yasama, yürütme ve yargı kuvvetlerinin tek elde toplandığı bir sistemde hürriyet de olmaz, özgürlükler de olmaz. Montesquieu'nun iki yüz yetmiş iki yıl önce söylediği gibi, müstebit olmak isteyen yöneticiler bütün idare otoritesini kendi kişiliklerinde birleştirmekle işe başlarlar diyor. İki yılı aşan tecrübemiz, yanlıştan ne kadar hızlı dönersek millet için o kadar iyi olacağını gösteriyor. Hem devlet krizini hem ekonomik krizi aşmak için atılacak ilk adım bellidir. O da yasama, yürütme ve yargının birbirini dengeleyip denetleyebildiği güçlendirilmiş demokratik parlamenter rejimi bu ülkeye getirmektir. Biz bunu başaracağız. Cumhuriyetimizi gerçek demokrasiyle taçlandıracağız. Sözlerimi bitirmeden önce dün açıklanan esnafa destek paketine de kısaca değinmek istiyorum. Dün bir milyon iki yüz otuz dokuz bin esnafımıza üç ay boyunca toplam beş milyar lira destek verileceğini açıkladı Saray. Şimdi ve bunun çok büyük bir destek olduğu izlenimi verildi. Değerli milletvekili arkadaşlar, bakın bu yılın ilk on bir ayında sadece havuz müteahhitlerine on iki nokta sekiz milyar Türk lirası ödenmiş. Ne karşılığında? Geçmediğimiz köprüler, uçmadığımız havaalanları, geç, geçmediğimiz tüneller karşılığında. on iki nokta sekiz milyar nerede? beş müteahhide bunu ödüyorsunuz. bir milyon iki yüz otuz dokuz bin esnafa ödenen beş milyar nerede?
Gerçekten bu tek adam parti devleti rejimindeki rejiminde sarayda oturanlar milletin sesini duymuyor. Milletin derdini görmüyor, milletin sıkıntısını anlamıyor. Bu düşüncelerle genel kurulu saygıyla selamlıyor. iki bin yirmi yirmi bir bütçesinin ve yeni gelen yılın ülkemize ve milletimize hayır ve esenlikler getirmesini diliyorum.